Efendim, bu yağı nereye koyayım?
Başımın üstüne koy. Bak oğlum, normalde nereye koyuyorsak oraya koy. Dinleyin kızlar. Hadi gidin ve o yağı kilere koymasını sağlayın.
Tamam, babaanne.
Tamam babaanne.
Hemen gidiyorum. Yoksa Manohar gerçekten başınızın üstüne koyabilir.
Ah Tanrım.
Lütfen efendim.
Manohar, şaka yapıyorum. Hadi gidelim.
Çutki?
Evet.
Bir dakika. Aa, Çutki, saç maşan var mı acaba? Aa, ihtiyacım oldu da. Saçımı evdeyken yapmıştım ama buraya gelene kadar bozuldu maalesef.
Ne? Maşa mı? Ne istiyorsun?
Aa, saçları kıvırmak için kullanılan makine var ya hani, ona maşa deniyor işte.
Gerçekten mi? Maşa mı? Maşa.
Aa, Çutki, sen, sen ona maşayı versene. Tamam mı? Ben de yağ işini hallederim. Hı?
Ama ben de saçları kıvıran maşa mıdır nedir? O makineden bende yok ki. Sende vardır değil mi? O garip şeyleri genelde sen seversin, ben değil. Ona ver işte, ben yağ götüreyim, tamam mı? Manohar, hadi gidelim.
Tamam.
Hadi biz gidelim.
Aa, ama...
Aa, canım, ne oldu? Sen iyi misin Thapki?
<laughs> Evet, şimdilik harikayım. Ama sonra nasıl olurum bilmiyorum.
Ne?
<laughs> Diyorum ki sen, sen, sen şimdi buraya otur. Ben de odaya gidip maşa makinesini alıp geleyim ha?
Tamam işte, odana ben de seninle geleyim.
Hayır hayır, benim odama sakın gelme. <laughs> Yani demek istiyorum ki sen bizim misafirimizsin. Sonra ileride Dhruv'la evleneceksin. <laughs> Sen sen hiç zahmet etme. Sen burada otur. Ben hemen hemen gelirim, merak etme. Hemen alıp geleyim. Al. <laughs> Al işte, maşa burada.
Çok teşekkür ederim Thapki. Saçımı yapayım, sonra hemen odana getiririm ha?
Yok yok yok, benim odama gelme. <laughs> Yani maşayı geri getirmene hiç gerek yok. E, sen de kalsın canım. Sen de yani benden sana hediye olsun bu. Ben istemiyorum. Senin olsun. İstemem ben.
Beni herkesin önünde küçük düşürdün ve beni kızdırdın. Şimdi sen yanacaksın. Buraya geldiğinde bu kabloya takılacak ve düşeceksin. Ve sen düştüğünde sıcak yağ da tam üstüne dökülecek. Yakacak kadar sıcak olduğu için artık bir iki ay ayağa kalkamayacaksın Thapki. Ne yapayım Thapki? Ben her zaman böyleydim. Biri benimle uğraşırsa o kişiye karşı savaş açarım. Thapki, seni gördüğüme sevindim. Aa, kiler nerede?
Neden? Bir, bir, bir şey mi lazımdı?
Aa, evet, bu kandile koymak için yağ almam lazım. Babaanne yağın kilere konmasını istemişti. Nerede olduğunu söyle, ben getiririm hemen.
Hayır, gerek yok Şada. Sen hiç zahmet etme. Ben gidip kilerden alırım.
Emin misin?
Eminim.
<laughs> Teşekkürler Thapki.
Rica ederim. Şada henüz bana zarar vermedi. Yoksa ondan yok yere mi şüpheleniyorum?
Ah, ah, bir an a, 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 affedersin.
Sorun değil. Senin o kadar da zeki olmadığını biliyorum. Ama en azından düz yürü. İlla bir şeylere çarpmam mı gerekiyor? Hep düşüyorsun ve beni de düşürüyorsun. Harikasın.
Ki, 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 kiler neden bu kadar karanlık? Şimdi ya kutusunu nasıl bulacağım? Telefonumun fenerini açayım bari. E, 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 işte oradaymış. Telefonu ne, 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 nereye koyacağım? I, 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 Işığını kapatayım o zaman.
Ne oldu?
Bu, bu sı, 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 sıcak yağ döküldü üstüme.
Sıcak yağ mı? Bu, bu gerçekten sıcak. Biri bunu özellikle mi ısıtmış?
Bu, bu, bu burada nasıl ısındı ki?
Üstüne nasıl düştü?
Elim yanıyor.
Gidelim, gel.
Göster bakayım.
Bihaan, Bihaan, bir, bir dakika bir, bir bekler misin? B- b- bırak.
Şimdi nasılsın?
Öncekinden de, da, da, daha iyiyim.
Hiçbir şey anlamadım. O yağın kilerde ne işi vardı?
E, evet, Şada bana babaannenin yağ kutusunu kilerden almak istediğini söylemişti.
Ama babaanne kimseye sıcak yağ kilere koymasını söylemez. Birinin bunu, bunu bilerek yaptığına eminim.
Ne demek istiyorsun?
Diyorum ki, biri senin kilere gitmeni ve bu sıcak yağ kutusunun üstüne düşmesini istedi.
Eğer söylediğinde haklıysan, kilerde belki bir şeyler bulabiliriz. Gidelim.
Gidelim.